Yılan oyunu dersimizin üçüncüsüyle beraberiz. Sırada 5. adımımız oyunu başlat metodu. Peki, haydi başlayalım. Haydi başlayalım. Başka bir projeden erişilmemesi için private veriyorum. Public değil. Void veriyorum. Çünkü metotlar dersten hatırlarsınız. Gidecek, görevini yapacak, geri değer döndürmeyecek. O sebeple void. Oyunu başlat ismini verdim. Bakın şimdi çocuklar. Arkadaşlar ben burada oyunu başlat metodunu hazırladığım anda artık oyunu başlatın altındaki kızgınlık geçti. Gördük mü? Bakın geçti. Çünkü bir metot var artık. Git oyunu başlat işini yap, geri gel. O sebeple geri değer döndürmediği için void kullanıyorum. Haydi bakalım. Şimdi öncelikle yılan nokta clear diyeceğim. Bakın neden diyeceğim bunu. Önceki yılanı silecek. Neden? Çünkü yılan şuradaki bakın key down, key event, event handler tuşa basılıp basılmamasıyla hareket ettiği için hareket ettiğinde bir önceki yerini silecek ki yeni yerine konumlansın ve böyle o kutucuklar, resimde gösterdiğim kutucuklar adım adım hareketlensin. O hareketi sağlamak için yılanın önceki halini silmek için yılan nokta clear metodunu çağırdık. Ardından at yılan nokta at point at new point 10,10 diyerek neyi sağlıyorum arkadaşlar? Başlangıç noktamı sağlıyorum. Oyunu başlatırken hep 10-10 noktasından başlıyorum. Daha sonra yem oluştur metodunu çağırıyorum. Neden? Çünkü yem oluştur ile yem üretmem gerekiyor ki ben o hedefe doğru ilerleyeyim. Şimdi yön değişkenini zaten 3 değerini vermiştim, hatırlıyorsunuz. Burada da 3 değerini verebiliriz. Sağ yönde oyunu başlatıyoruz. Eğer ben burada 1 yaparsam 1 neydi? Bakalım. Aşağı aşağı yönde yılan oynamaya başlar. 3'te kalsın bu. Onun arkasından ardından da oyun zaman nokta artık her şey tamam. Bakın oyunu başlat metodum var benim burada. Yılanın bir önceki hali silinsin metodunu çağırdım. Başlangıç noktasını oluşturdum. Hedef olan yemi oluşturdum. Yemi oluştur diye metodu çağırdım. Başlangıç yönünü verdim ve timer'ı başlattım. Artık oyun başlamış oldu böylelikle. Peki o zaman oyun başlat metodum tamamlandı arkadaşlar.
Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Siz anlamadığınız yerler olursa elimden geldiği kadar açıklıyorum. Kaydı durdurun, geri alın, yorumlarda sorular sorun. İlk gördüğüm fırsatta, ilk yakaladığım fırsatta size cevap olarak geri dönüş yapacağım. Gelelim yem oluşturma metoduna. Bakın oyunu başlatı nasıl yazdım? Burada kızgınlık geçti. Şimdi de yem oluştur yazacağım. Hadi bakalım. Yem oluştur metoduyla yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Private void yem oluştur. Yem oluştur. Güzel bir metot daha bize. Yine geri değer döndürmeyen, başka bir formdan erişilmeyen, bir parametrede almayan bir metot. Hadi bakalım. Yem eşittir, yem eşittir, new point, new point. Şimdi burada ben her adımda yemi oluştururken yeni bir farklı, dikkat et bak, yeni bir farklı yani rastgele yem noktası belirleyeceğim için burada point'ten yararlanıp ama bu x ve y koordinatlarını burada elimle yazmayıp rastgele üreteceğim. Nasıl mı? Hadi bakın. Rastgele nokta next. Hatırlayın random dersimizden, daha önceki derslerden rastgele nokta next. Ne diyeceğim şimdi? Önce x'i oluştururken 0 virgül bu form üzerinde this client size nokta width, evet, bölü kare boyutu diyeceğim. Sonra bakın virgül. Zaten benden ikincisini istiyor bak. Virgül dedikten sonra yine bunun aynısını alacağım. Aynısını alacağım. Buraya geleceğim. Rastgele next. Yine 0 this client size. Bu sefer width değil. Ne olacak? Height olacak. Yine kare boyutu olacak arkadaşlar. İşte böyle. Ben bu kod ile şöyle görün kodu. Evet. Ben bu kod ile belirli aralıklarda rastgele sayı üreteceğim. Ve ürettiğim sayıları point ile x ve y konumlarını atayacağım. Yem oluştur bu kadar. Harika. Bakın yem oluşturma metodumuzu da yazdık. Adım adım ilerliyoruz. Sırada her yön değiştirmede oyun güncelleme. Bir zamanımıza bakıyoruz.
6,5 dakikalardayız. Biraz daha ilerleyelim. Evet. Uzunca bir metot bizi bekliyor. Uzunca bir metot bizi bekliyor. Oyun güncelleme. Her tıklamada, her klavye hareketinde oyun güncelleme metodumuz var. Önemli bir metot. Bu metot biraz uzun sürecek gibi hissediyorum. O sebeple bu dersi de burada bitirelim. Sanırım 3. dersimiz bu. 4. dersimizde yem oluşturmayla devam edelim arkadaşlar.